Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ee, hala Skywars oynayacağız. Skywars çünkü iyi. Arkadaşlar, bu ilk videom. İnşallah beğenirsiniz. Ee, beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve videomuza ve oynamaya geçelim. Skywars'a girdik. Başlıyoruz. Skywars'la başlayayım dedim. Ve Minecraft'la. İnşallah iyi olur. Biraz kısa da kısa videoda olabilir. Hani ilk video olduğuna göre. Hmm. Hemen oyun açılsın. Oynayacaktık. Evet. Gidiyoruz ve gel geldik. Uçaklar yükleniyor. Burada Skywars var. Bunlar değişmişti burada, ancak bundan var idi. Bunlar güzel oynuyorlar değil mi? Biz oyuna geçelim. Uu, burada toy chest var. Biz onu oradan geçebiliriz. Evet, girdik. Bu haritadan benim çok güzel bu harita. Bazen oynamışım. Çok güzel. Ha, şu tarafında. Ee, şundan chest'ten u çıktı. Biraz da et. Blok çok almalıyım. Yollar çok uzun. Ortası burası değil. Bana yakın olan bir yer. Oo, set tamam. Set sıkıntısı yok. C blok sıkıntısı olabilir. Ona da bakacağız. Şöyle seti giyeyim. <clears throat> Bilmiyorum, siz değerlendirin. Minecraft'ı güzel oluyorsam, oynuyorsam yorumlara yazın. Ve başka bir şeylerin gelmesini istiyorsanız deyin. Videoya like atmayı unutmayın. Ve şimdi oyunu sökelim. Gidelim ortaya. Evet. Yani bana yakın ol. Ortaya arkadaşlar çok az gittim. Ortaya gitmek için yıllarım lazım. Oo, arkadaşlar benden güçlü bir tanesi çıktı.
Arkadaşlar, Minecraft'ı ilk öğrendiğim, e, öğrendiğimde hiç hiç güzel oynayamadım. Yani bir Creeper'dan bir Creeper'a göre bir kale dikmiştim. Dikmiştim. Oo, hiç dikmiyor. Benim hiç haberim yok ya. Al. Gittik. Sanırım benim yanımdaki çocuk da o. Böyle kırık taşları kullanalım. Chest chest. Sömürmüş ya. Hiçbir şey kalmamış ki. Ama blokları almamış. Bunu da biz buna göz yummayacağız. Aa, neyse. Şimdi ortaya gidelim. O ortaya bizim için yol yapmış. Ama ben sağlıklayacağım. Çünkü ben Minecraft'ta korka korka giderim. Bed Wars Bed Wars'ta vakit öyle oluyor. Arkadaş, bu gelip buraları süpürmüş ki. Arkadaş, gidip onu öldüreyim mi? Ne dersiniz? Oo, yeni birisi geliyor. Hemen bunu gebertip. Ay! Evet. Öldürdüm onu. O demir kılıç supa. Arkadaşlar, onun gelmemesi için haç çekiyorum buraya. Ve şuradan da böyle çek. Burada tabii ki de gözleyecek. Oo, ok. Öyle mi? Şimdi biliyor musun sen benim ben seni düşüremeyecek miyim? Of. Çok kötü vurdu. Yumurta yumurta. Of. Hemen ortaya gitmemiz lazım arkadaşlar. Ortaya gidemedikse yandı. Bir tane diamond kılıç bulabilseydim. O onlar orada kapışıyorlar. Kim olacak? Bilmedik. Oo, geliyor. Geliyor. Allah'ımız geliyor. Allah'ını seviyorsan geliyor. Allah'ını seviyorsan geliyor ya. Bak. Telestiğinden Uh, ortaya geçtik. Ortayı sanırım hiç kimse gelmemiş. Bir diamond. Bir tane de diamond bu. Hadi be. Hadi be diamond. Be. Çık ya. Sıçtı. Vallahi sıçtı. Düş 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 düş. Gitmiyor ki. Yumurta sana. Gel. Gel ya. Üf. Bezdi ya. Noob Minecraftçının teki ya. Arkadaşlar. Ya oyun bu kadar ne sürecek ya? Ya senin için blok hazırladım. E, gel seni sökeyim ya. O geldi, geldi, geldi. Arkadaşlar, arkadaşlar kazandık. Yeah. Arkadaşlar bir oyunda daha geç çekelim mi? Siz isterseniz çekelim mi? Ne de oyun. Ama bu çok kısa bir oyun olacak. Aa, bu oyun çok uzun ya. O teamlar var. Takımlar var demek. O güzel. Güzel. Ben neyim? Ha, green'im. O dört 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 tane dedik de yani dört e, insanık. Nasıl ya? Dilim şöyle söyleyemiyorum ya. Şuraya gidip oradan da oraya gitmek lazım. Bu da çok kötü. Çünkü ortaya e, ben öldükten sonra geçtim. Çok e, zor. Yani ortaya çok blokunuz olmalı. Bir defa ben bloksuz kalmıştım. Arkadaşlar dilerseniz buradan noktalarım bir dakikaya geliyorum. Arkadaşlar geldim. Ee, başlıyoruz. Arkadaşlar çıkalım. Ee, arkadaşlar burada videomuzu sonlandıralım. Çok uzun oldu. sekiz dakika. İnşallah gelen bölümlerde yaparız bunu. Ve arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.